Ya ne demek hayat burada kalacak ya? Murat nerede peki?
Nereden bileyim ben Derya? Belli ki kavga etmişler işte.
Allah Allah. Annesinin evine gitseymiş o zaman canım.
Yahu sana ne? Ha? Sana ne? Bak seni uyarıyorum, sakın bu işe karışma. Yine beni dinlemezsen bu son olur, haberin olsun.
Nejat ve kuru tehditleri. Benden vazgeçemeyeceğini sen çok iyi biliyorsun da Nejat.
Sen bu çocukla barışacaksın. Hiç merak etme. İki, bilemedin üç vakte kadar aha bu kapıda.
Vallahi mi diyorum Fadik teyzem ya? Hah, vallahi ağzından bal damlıyor. Başka ne görüyorsun?
Ay ne göreceğim ya? Sabahtan beri fincana bakmaktan içim karardı. Hurafe kızım bunlar. İnanma bunlara.
Nasıl ya? Sen demin kendin demedin mi gel senin falına bakayım diye?
Demez olaydım. İpek dedi. Falına bak dedi. Şunları şunları söyle morali düzelsin dedi.
İpek! Parçalayacağım seni İpek!
Kızım, kızım. Anam. Ay kız Sefer mi arıyor acaba ha?
Aç bak bakalım ne diyor.
Ya o değil de asıl ben ne diyeceğim? Alo.
Emine Hanım, ben Derya Sarsılmaz.
Şu geçenlerde sarstığım Derya mı? Ne oldu gene? Entrika zehirlenmesi mi geçirdiniz? Yardım mı lazım acaba? Ha? <laughs>
Gülün gülün siz daha ağlanacak halinize. O çok kıymetli kızınızı kocası kapının önüne koydu 3 günde.
Sen ne diyorsun be kadın? Kulakların duyuyor mu ağzından çıkan lafları?
Şöyle namusluyuz, böyle onurluyuz diye ahkam kesiyordunuz ya. Yere göğe sığdıramıyordunuz hani kızınızı.
Bana bak bana. Ağzını topla. Sen benim kızım hakkında ileri geri konuşamazsın. Bak bu sefer gelirsem fena yaparım seni ha.
Ben de onu diyorum işte. Gelin alın kızınızı.
Allah! Biz mahvolduk. Mahvolduk biz Fadik. Rezil olduk kız, biz rezil olduk.
Dur Emine tamam sakin ol.
Bunlar beni öldürecekler Fadik. Ecelsiz öldürecekler. Hayır ecel. Yani bunlar öldürmezse babam öldürecek. Babam öldürmezse Sefer öldürecek. Yok.
En iyisi ben kendimi öldüreyim kurtulayım. Vah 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 Fadik vah. Bizi bu hale düşürenler utansın. Ben yandım. Allah'tan dilerim onlar da leblebi gibi kavrulsunlar inşallah. Oy.
Emine, kime inkisar ediyorsun kızım?
Bana bir şey sorma baba. Allah'ını seversen bana bir şey sorma. Baba nereye gidiyorsun?
Bana bir şey sorma dedim, ben de sormuyorum, gidiyorum.
Baba Allah aşkına sen benim her söylediğimi dinler misin?
Dinliyorum. Ama bak şimdi sorma dediğin şeyi soruyorum. Nedir derdi?
Babam derdimiz çok büyük. Bizim kızı damat kapının önüne koymuş.
Ne? Doğru mu duydum? Ne yapmış, ne yapmış?
Babam Hayat'ı kocası kapının önüne koymuş, kovmuş evden.
Ben biliyordum böyle olacağını. Yürü gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz baba?
Hayatımızı almaya gidiyoruz.
Ya zaten gelin kızınızı alın dediler.
Bunu da mı dediler? Yuh! Çüş! Oha onlara! Yürü!
Peki.
Çabuk al üzerine bir şey gidiyoruz.
Alıyorum babacığım.
<laughs> Yok artık. Hala anlamadın değil mi? Terk edildim. <laughs> Beni terk edemez. Çünkü giderse bir daha buraya dönemeyeceğini söylemişti. Evet söylemiştin. Ben de dönmeyeceğim zaten. Elveda mı? <laughs> Alo. Ha, tamam. Tamam ben hallederim tamam. Merak etme. Tamam.
Notları çoktan okumuştur ya. Neden aramadı ki beni hala?
Ah Doruk'cum, Hayat'a mı vereceksin onları?
Aynen. Kaç gündür arabada kalmış.
Oğlum, sabah kızmakta haklıydın. Kusuruma bakma. Bir anlık bir öfkeyle oldu.
Ya ben de sana aslında öyle bağırmak istemedim. Biliyorum annem çileden çıkarıyor. O yüzden özür dilerim Azime Sultan.
Kuzum. Hadi. Git ver onları Hayat'a.
Gelebilir miyim? Bunları sana vermem gerekiyordu ama kaç gündür veremedim.
Boş ver. Önemli değil.
Bir de geçen günkü tartışmamız için özür dilerim.
Aman ben unuttum bile. Doruk. Gerçekten kim o kız?
Hayat bak bunu bana sorma. Ama inan aralarında hiçbir şey yok.